Sevgili öğrenciler merhabalar, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Matsev Yayınları 8. Sınıf Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda üslü ifadeler bölümünün 5. testini çözeceğiz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. matragtv Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla çözümlere başlayalım. Bir bakteri kültüründeki bakteri sayısı her gün bir önceki günün 5 katına çıkıyor. Birinci günün sonunda 125 tane bakteri olduğuna göre 6. günün sonundaki bakteri sayısı kaçtır denmiş. Birinci günün sonundaki bakteri sayısını üslü ifade olarak ifade edelim. Bu 5 üzeri 3 demektir. Her gün bir önceki günün 5 katına çıkıyor. Yani ikinci gün 5 üzeri 3'ün 5 katı olacak. Üçüncü gün bunun da 5 katı. Dördüncü gün bunun da 5 katı. Beşinci gün bunun da 5 katı. Altıncı gün bunun da 5 katı olacak. Tabanlar eşitse üstler toplanır kuralını kullanacağız. Burada 5'lerin üzerinde 1 var. Gizli 1 var. Tabanımız 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8 oluyor üstler toplamı. Cevabımız 5 üzeri 8 yani B şıkkı. Üçüncü soruya geçiyoruz. 7. sınıfta gördüğümüz çok adımlı işlemler, merdivenli işlemlere benzer bir şekil var ama üslü ifade olarak gösterilmiş. O zaman en alttan başlayarak işlemimizi yapalım. 1 bölü 3 üzeri eksi 1 ters çevirirsek 3 üzeri artı 1 olur. Negatif üs pozitif üsse dönmüş oldu. Bunu 3 üzeri 7 ile çarptığımızda tabanlar eşitse üstler toplanır kuralıyla 3 üzeri 7 bir daha 8, 3 üzeri 8 olur. Daha sonra şurada 3 üzeri 11 bölü 3 üzeri 8 olacak. Bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkarılır kuralından 11'den 8 çıktı 3. 3 üzeri 3 oldu. Daha sonra burada 3 üzeri 6 ile çarpma işlemi görüyoruz. 3 üzeri 6 ile çarptığımızda tabanlar eşitse üstler toplanır kuralına göre 6 3 daha 9, 3 üzeri 9 olur. Son olarak pay kısmı 3 üzeri 12, payda kısmı 3 üzeri 9 olarak bulundu. Tabanlar eşit üstler çıkarılır. 12'den 9 çıktı 3. 3 üzeri 3'ün de değeri 27'dir. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Ardışık 2 ya da 3 pozitif tam sayının kareleri toplamına eşit olan sayılara karışık sayılar denir. 25, 3'ün karesi ile 4'ün karesinin toplamıdır. 29, 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 4'ün karesinin toplamı olduğundan 25 ve 29 sayıları birer karışık sayıdır. 25 ve 29 birbirinden bağımsız bu arada.
Ardışık 2 ya da 3 sayının toplamı şeklinde yazacağız. Şıklara bakıyoruz. Hangisi karışık sayı değildir denmiş. A şıkkından başlayalım. 5. Hangi sayıların toplamı? 1'in karesi ile 2'nin karesi. 1 ve 2 ardışık. Kareleri toplamı da 1 artı 4'ten 5 ediyor. Dolayısıyla A şıkkı karışık sayı. 14 nasıl elde edilebilir? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Bu ikisinin toplamına 5 demiştik. 3'ün karesine de eklediğimizde 1 artı 4 artı 9'dan 14 sayısı elde ediyoruz. Yani B şıkkı da karışık sayı oluyor. 41 sayısı için 4 ve 5 uygun gibi 4'ün karesi artı 5'in karesi. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, toplamları da 41 ediyor. Dolayısıyla C şıkkı da karışık sayı. D şıkkında 5 ve 6'yı deneyebiliriz. 4 ve 5 burada kullanıldığı için. 4, 5'in karesi artı 6'nın karesi 25 artı 36 ediyor. Bunların toplamı da 61 ediyor. 52 değil. O yüzden D şıkkı karışık sayı değildir diyoruz. Ve geçiyoruz 5. sorumuza. 5. sorumuz tekrarlı toplama işlemleri verilmiş pay ve paydada. Üst kısımda 4 tane 3 üzeri 6'nın toplamını görüyoruz. O yüzden 4 çarpı 3 üzeri 6 dememiz gerekiyor. Payda kısmında ise 2 tane 9 üzeri 3 görüyoruz. Bu yüzden 2 çarpı 9 üzeri 3 yazmalıyız ama 9 üzeri 3'ü de şöyle düzenleyelim. 9 yerine 3'ün karesi yazıp 3'ün karesinin küpü dersek burası 2 kere 3 6, 3 üzeri 6 oluyor. 9 üzeri 3 yerine 3 üzeri 6 yazdık. 2 tane 9 üzeri 3'ün toplamı 2 tane 3 üzeri 6 etti. 3 üzeri 6'lar burada sadeleşir. 4 bölü 2 kalır. 4'ü de 2'ye böldüğümüzde cevap 2 olur. Yani B şıkkı. 6. soruda üçgen içinde ve kare içinde A sayıları yazılmış ve şöyle tanımlanmış. A'nın kenar sayısı kadar tekrarlı çarpımı yapılmaktadır. A'nın çarpmaya göre tersini alıp kenar sayısı kadar tekrarlı toplamına eşittir denmiş. Burada yapmamız gereken üçgenin içinde 16 yazıyor. 16'nın kenar sayısı kadar tekrarlı çarpımı. Kenar sayısı 3 olduğuna göre 16 çarpı 16 çarpı 16 yani 16 üzeri 3 çarpı 32'nin çarpmaya göre tersi 1 bölü 32 Bunun kenar sayısı kadar tekrarlı toplamı 4 tane olduğu için 4 kere toplayacağız. 4 kere toplamak yerine çarpı 4 yazabilirsiniz. Tekrarlı toplamanın da kısa yolu çarpmadır biliyorsunuz. 16 yerine 2'nin 4. kuvveti yazalım. 2'nin 4. kuvvetinin 3. kuvveti çarpı, burada sadeleştirmeler var. Bu sadeleştirmeleri yapalım. 1 oldu. Burası da 8 oldu. Yani 1 bölü 8. 8 2'nin 3. kuvvetidir. Ters çevirirsek 2 üzeri eksi 3 olur. Üssün üssü alınırken üsler çarpılır. 4 kere 3 12. 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri eksi 3 oldu. Çarpma işleminde de tabanlar eşitse üstler çıkarılır. Toplanır pardon. 9 ediyor. 12 ile eksi 3'ün toplamı. Cevabımız 2 üzeri 9 yani A şıkkı. 7. soruya geçiyoruz. Tema Vakfı. Ülke genelinde ağaç dikme kampanyası düzenleyen Tema Vakfı her gün bir önceki gün diktiği ağaç sayısının karesi kadar ağaç dikerek 4 günde bu kampanyayı tamamlıyor. İlk gün dikilen ağaç sayısı 8 olduğuna göre dördüncü gün dikilen ağaç sayısı ikinci gün dikilen ağaç sayısının kaç katıdır denmiş. Burada yapmamız gereken gün gün bulmak. Birinci gün 8. 8 yerine 2'nin küpü yazabiliriz. İkinci gün bunun karesi olacak. Yani 2'nin küpünün karesi üstün üstü alınırken üstler çarpılır. 3 kere 2 6. 2 üzeri 6 oldu. Üçüncü gün bunun karesi olacak. 2 üzeri 6'nın karesi yine üstler çarpılacak. 2 üzeri 12. Ve dördüncü gün 2 üzeri 12'nin karesi olacak. 2 üzeri 12'nin karesi yine üstler çarpılacak. 2 üzeri 24 olacak. Dördüncü gün dikilen ağaç sayısı yani 2 üzeri 24. İkinci gün dikilen ağaç sayısının yani 2 üzeri 6'nın kaç katıdır? Kaç katıdır sorularında bölme yapıyoruz. Tabanlarımız eşit. 24'ten 6 çıktı. 18. Cevabımız 2 üzeri 18 yani D şıkkı. 8. soruyla devam ediyoruz hemen diğer sayfada. Bir M harfi görüyoruz. Kenar uzunlukları 4 üzeri x eksi 1 ve 8 üzeri x eksi 2 birim olan kare biçimindeki bir zemin şeklindeki şekildeki gibi eş dikdörtgenlere ayrılmış. Bu dikdörtgenlerden bazılarının yarısı bazılarının tamamı fayans ile kaplanarak şekildeki boyalı alan oluşturulmuştur. Buna göre boyalı alan kaç birim karedir diye soruluyor. Verilen şeklin kare olduğu söylenmiş. Kare ise kenar uzunlukları eşit olmalı. Yani 4 üzeri x eksi 1 ile 8 üzeri x eksi 2 eşit olmalı. 4 yerine 2 üzeri 2 yazarsak 2 üzeri 2'nin x eksi 1. kuvveti ile 8 yerine de 2 üzeri 3 yazarsak 2 üzeri 3'ün x eksi 2. kuvveti eşit olmalı.
Tabanlarımız 2 oldu. O zaman üstler de eşit olacak. Üstlerimiz 2 ile x eksi 1'in çarpımı 2x eksi 2 ve 3 ile x eksi 2'nin çarpımı 3x eksi 6. 2x'i bu tarafa atarsak 3x eksi 2x olur. Eksi 6'yı diğer tarafa atarsak eksi 2 artı 6 olur. Buradan x eşittir 4 çıkmış olur. X yerine 4 yazarak karenin bir kenarını, bu kare şeklindeki büyük şeklin bir kenarını bulabiliriz. Nerede x yerine 4 yazacağız? 4 üzeri x eksi 1'de veya 8 üzeri x eksi 2'de yazabilirsiniz. 8 üzeri x eksi 2'de 4 yazalım. 8 üzeri x yerine 4 yazarsak 4'ten 2 çıktı 2. 8 üzeri 2 de nedir? 64'tür. Bu da 2 üzeri 6'ya eşit oluyor. Yani bunun bir kenarı 2 üzeri 6 büyük şeklin. Tüm şeklin alanını bulmak için kare şeklinde olduğu için 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6 diyoruz. Tüm şeklin alanı 2 üzeri 12. Bu şekilde kaç tane dikdörtgen var? Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4. Bir sırada 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir satırda da 8. 8 kere 4, 32 tane dikdörtgen var. Bu ifadeyi 32'ye böldüğümüzde bir dikdörtgenin alanını bulacağız. 2 üzeri 12 bölü 32 yerine 2 üzeri 5 yazdık. Tabanlar eşit, üstler çıkarılır. 2 üzeri 7. Bu bir tane dikdörtgenin alanı, yani şöyle bir dikdörtgenin alanı 2 üzeri 7. Peki bu M harfi oluşturulurken kaç tane dikdörtgen var bakalım. 1, 2, 3. Şu ikisi yarım toplayınca 4. Bu ikisi yarım toplayınca 5, 6, 7, 8 tane var. 2 üzeri 7 ile o zaman 8'i çarpmamız lazım. 8 yerine de 2 üzeri 3 yazabiliriz. Tabanların eşit olmasını sağlamak için 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 3'ten tabanlar eşit üstler toplanır kuralına göre 2 üzeri 10 olur. Cevabımız boyalı alanı gösteren üslü ifade 2 üzeri 10 olur, yani D şıkkı. Geçiyoruz 9. sorumuza. N kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısı ile oluşturulan sembol ile n çarpı 10 üzeri n sayısı gösterilmektedir. Örnekte verilmiş. Kare şeklinde bir şekil var. İçine 3 yazılmış. Karenin kenar sayısı 4 olduğu için 3'ün katsayısı 4, üssü de 4 olacak şekilde bir sayı elde edilmiş. Buna göre üçgenin içinde 1 ve karenin içinde 2 yazılmış. Üçgenin içinde 1 yazıyorsa o zaman katsayısı 3 olacak, taban 1, üs 3 olacak çarpı. Karenin içinde 2 yazıyor. Bu da 4 çarpı 2 üzeri 4 demek olacak. Bunları hesapladığımızda aşağıdakilerden hangisine eşit bunu da bulmamız gerekecek.
1'in 3. kuvveti 1'dir. 3 ile çarptığımızda yine 3 olacak. 2'nin 4. kuvveti 16. 4 ile çarptığımızda 64 olacak. 3 çarpı 64 oldu. Bu da 192'ye eşit. Şıkların hangisi 192'ye eşit? Bunu bulmalıyız. 5 tane kenarı var A şıkkında. Yani 5 çarpı diye başlıyor. 192 5'in katı değil. O yüzden A şıkkına bakmaya gerek yok. B şıkkına bakıyoruz. 3 kenarlı 3 çarpı diye başlayacak o zaman. 3 çarpı içinde 3 yazıyor. Kenar sayısı da 3'tü. 3 üzeri 3. Bunların değeri 3 üzeri 3 27. 3 ile de çarptığımızda 81 eder. 192 etmiyor. Bu da değil. D şıkkında yine 3 var. Katsayısı 3. Taban 4. Üs 3 olacak. 3 çarpı 4'ün 3. kuvveti 64. 3 kere 64 de 192. Zaten burada da 3 çarpı 64 yapmıştık. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Geçtik 10. soruya. Şekildeki tabloda her satırın, sütunun, köşegenlerin toplamının aynı olacak şekilde sayılar yerleştiriliyor. Buna göre A çarpı B üstü C eksi D kaçtır diye sorulmuş. Bu soruda köşegen üzerindeki sayıların toplamıyla başlayalım. 3, 7 daha 10, 11 daha 21. Tüm toplamların 21 olması gerektiğini tespit ettik. Daha sonra en üst satıra bakıyorum. 11, 4 daha 15. D yerine 6 yazarsak toplam yine 21 eder. En sağdaki sütuna bakıyorum. 6, 3 daha 9. 21 olması için E yerine 12 yazıyorum. 12, 7 daha 19, 21 olması için A yerine 2 yazıyorum. 11, 2 daha 13, 21 olması için B yerine de 8 yazıyorum. 3, 8 daha 11, 21 olması için C yerine de 10 yazıyorum. Ve bizden istenilen değeri hesaplamak için A yerine 2, B yerine 8, üzeri C yerine 10, D yerine 6 yazıyoruz. 200 çarpı 8 16, 10 eksi 6 4. 16 yerine 2 üzeri 4 yazarsak 2 üzeri 4'ün 4. kuvveti olur. Üssün üssünden dolayı 4 kere 4 16. Cevabımız 2 üzeri 16 yani C şıkkı olur. 11. soruda ifadesinde mümkün olan tüm sadeleştirilmeler yapılınca sonucun bir tam sayı olduğu görülüyor denmiş. Burada n tane 2 var demektir. 2 çarpı 2 2 diye. Sadeleştirilince tam sayı oluyor. Yani n kaç tane 2 olduğunu gösteriyor demiştik. Pay kısmında da kaç tane 2 çarpanı var bunu bulmalıyız. Bunun için 1'den 10'a kadar olan sayıların içindeki 2'nin kuvveti olan sayıları yazmalıyız. 2 üzeri 1, 2, 2 üzeri 2, 4, Sonra 6'nın 2 çarpı 3 demek 6. Orada 2 üzeri 1 var. 7'de yok. 8, 2 üzeri 3 demek. 9'da yok. 10'da da 2 çarpı 5 olduğu için 2 üzeri 1 var. Toplam kaç tane 2 var burada? Tabanlar eşit üstler toplanır kuralına göre 1, 2 daha 3, 1 daha 4, 3 daha 7, 1 daha 8. 8 tane 2 ile sadeleşebilir. O zaman n 8 olabilir. Cevabımız C şıkkı. 12. soruya geldik. Çok karmaşık görünen bir soru ama kolay olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım. Buna göre 2'nin üzerinde kare içinde n var. Bölü 2'nin alt tarafında kare içinde 4 var. Aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yukarıya baktığımızda n tane n yazıyorsa 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 şeklinde gitmeli görüyoruz tabandan dolayı. O zaman pay kısmı 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 olacak. Payda kısmı alt taraftaysa bu sefer kesir olarak yazmamız isteniyor. Yani 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 üzeri 2 artı 1 bölü 2 üzeri 3 artı 1 bölü 2 üzeri 4 şeklinde. Payda kısmını negatif üsse çevirebiliriz. Pay kısmını aynen yazıyorum yine. 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 4. Payda kısmını da 2 üzeri eksi 1 artı 2 üzeri eksi 2 artı 2 üzeri eksi 3 artı 2 üzeri eksi 4 şeklinde yazıyorum. Şimdi burada pay kısmındaki tüm sayılar aslında payda kısmındaki tüm sayıların tam katı. Nasıl tam katı? Bakalım. Üssü en büyük olan 2 üzeri 4. Alt tarafta üssü en büyük olan 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri 4'ü 2 üzeri eksi 1'e böldüğümüz zaman 4 eksi eksi 1'den 2 üzeri 5 elde ediyoruz. Aynı şekilde 2 üzeri 3 2 üzeri eksi 2'ye bölündüğünde yine 2 üzeri 5 oluyor. 2 üzeri 2, 2 üzeri eksi 3'e bölündüğünde yine 2 üzeri 5 oluyor. 2 üzeri 1, 2 üzeri eksi 4'e bölündüğünde yine 2 üzeri 5 oluyor. Yani yukarıdaki tüm sayılar alttaki tüm sayıların 2 üzeri 5 katı olduğuna göre sadeleştirdiğimizde 2 üzeri 5 cevabını elde ederiz. Cevabımız B şıkkı. Bu soruyla testimizin çözümlerini bitirmiş oluyoruz. Diğer testlerin çözümlerini de yayınlamaya devam edeceğiz. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.